Genel vücut terlemesinde botoks tedavisi uygulanır mı? Hayır, maalesef uygulanmaz. Botoks tedavisi el ayak terlemesi, koltuk altı terlemesi, yüz terlemesi, saçlı deri terlemesi gibi lokal, bölgesel terlemelerde hiperhidrozda uygulanır. Ama tüm vücut terlemesinde uygulayamıyoruz. Tüm vücut terlemesinde ne yapıyoruz? Öncelikle hastamızın altta yatan bir hastalığı var mı bunu araştırıyoruz. Bazı tiroid hastalıkları, lenfoma gibi bazı hastalıklar maalesef böyle bir genel hiperhidroz yapabilir. Eğer altta yatan bir hastalık varsa zaten hastalığa yönelik tedavi uygulanıyor. Ama eğer altta yatan bir hastalık yoksa, yani yapısal bir terleme varsa, yapısal genel bir vücut terlemesi, o zaman böyle bir durumda antikolinerjik etkili medikal bir tedavi uyguluyoruz ve hastamızın terlemesini azaltıyoruz. Amacımız terlemeyi tamamen kesmek değil, amacımız sadece rahatsız edici terlemeyi azaltmak.